Arkadaşlar merhaba. Çok fazla gelen sorular var. Bunlar hangi mühendislik branşlarını tercih etmemiz gerekiyor? Hangi mühendislik branşları daha avantajlı, daha iş imkanları fazla? Bu konularda bir takım sorular alıyorum. Dolayısıyla bunlara bir detaylı değinmek istedim. Aralarındaki farkları belki kısaca girebildiğim ölçüde girmeye çalışacağım. Arkadaşlar mühendislik branşları günümüzde artık çok sayıda. Yani bunlar eskiden çok daha temel branşlar söz konusuydu. Yani bunlar neydi temel mühendislik branşları? İnşaat, elektrik, makine ve kimya branşları temel mühendislik branşlarıdır arkadaşlar. Diğer branşların tamamı neredeyse bu dört temel branştan türeyen mühendislik branşlarıdır. Hızlıca değinelim neler var elimizde. Elektrik elektronik mühendisliğinden başlayalım. Elektrik elektronik her zaman popüler bir mühendislik branşı olarak kaldı arkadaşlar. Zaten etrafımızda da görüyorsunuz pek çok elektrikli aletimiz var, elektronik gerecimiz var. Bunların geliştirilmesi, üretimi vesaire gibi pek çok süreci elektrik mühendisleri, elektrik elektronik mühendisleri takip ediyor. Aynı zamanda binalarımız, kullandığımız binalarda da yine elektrik mühendisleri o binaların elektrik tesisatından sorumlu. Ondan sonra elektrik santrallerinden gücün şehirlerimize getirilmesi gibi daha böyle büyük ölçekte işler de tabii ki söz konusu. Dolayısıyla elektrik mühendisliğinin alanı oldukça geniş. Elektronik mühendisliğiyle birlikte daha da geniş bir alana hitap ediyor. Dolayısıyla özellikle elektrik mühendisliği ile alakalı işler yapabilmek için de imza yetkisine ihtiyaç duyuluyor arkadaşlar. Yani neden bu? Çünkü bir binada elektrik mühendisi olarak siz burada diyorsunuz ki bu tesisat mevcut şartnameye uygundur. İmzanızı atıyorsunuz, sorumlu alıyorsunuz. Yarın birisinin başına bir şey gelirse sizi çağırıp soruyorlar. Diyorlar ki sen buraya imza atmışsın kardeşim, nedir bu? Niye böyle oldu? Hesabınızı vermek durumunda kalıyorsunuz ama genel itibariyle elektronik branşlarında da böyle bir imza sorumluluk meselesi söz konusu değil. Ürünü tasarlarsınız, geliştirirsiniz, denemelerini, testlerini yapar, piyasaya sürersiniz gibi bir süreç işliyor. Tabii bu süreçte herhangi bir cihazdan arıza meydana gelirse genelde bu sorumlulukları firmalar üstleniyor elektronik anlamında. Makine bölümü yine temel bir mühendislik branşı arkadaşlar. Pek çok tabii endüstride kullandığımız makinenin üretiminden başlayın. Otomobiller, işte trenler, doğalgaz hatları vesaire gibi, ondan sonra asansörler gibi binalarımızda kullandığımız havalandırma, iklimlendirme cihazları gibi pek çok ürün tabii ki makine mühendislerinin eliyle hayata geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlar makine mühendisliği de çok temel bir mühendislik disiplini. Bu ikisinin elektrikle makinenin birleşiminden de geçen doğan bir mühendislik branşımız var. O da mekatronik arkadaşlar. Yani hareket edebilen robotumsu makineler gibi düşünebilirsiniz mekatroniğin ilgili alanını. Ama mekatronikte tabii ki bir imza yetkisi yok. Yani ne elektronik mühendisiniz ne makine mühendisiniz. Çok ara bir branş. Tabii ki becerinizle tabii ki tartılırsınız bu branşta. Çünkü bir imza yetkiniz yok. Elektrikçi veya makinacı gibi. Yani bir şeyi üretebiliyorsanız, ortaya koyabiliyorsanız kendi değerinizi ispatlarsınız. Arkadaşlar üçüncü mühendislik branşımız inşaat mühendisliği. İnşaat mühendisliği belki de tarihin ilk mühendislik branşlarından birisi. Çünkü insanoğlu beslenme ihtiyacından sonra gelen ikinci ihtiyacı barınma biliyorsunuz. Dolayısıyla binalar yapmaya çok erken yaşlarda, erken tarihlerde başlamış insanoğlu. Dolayısıyla arkadaşlar belki de hiçbir zaman ölmeyecek mühendislik branşlarından birisi inşaat mühendisliğidir ama yaygın da bir branş. Yani su getirmeden tutun karayolların yapımına, tüneller, köprüler vesaire çok yaygın bir iş alanına sahip. Dolayısıyla bu yaygın iş alanı içerisinde bazı yapmış olduğu işleri zamanla başka mühendislik branşlarına da devretti inşaat mühendisliği. Eskiden mesela ölçüm işlerinde harita ile alakalı işleri de çoğu inşaat mühendisi kendisi yapardı ama günümüzde artık harita mühendisleri bu işleri tamamen ele almış vaziyette. Hakeza arkadaşlar su getirme yapılarıyla alakalı konularda inşaat mühendisleri büyük ölçüde görevlerini, yetkilerini çevre mühendislerine devretmiş durumda. Arıtma tesisleri vesaire gibi tesislerin yapımında, işletmesinde daha çok artık çevre mühendisleri aktif rol oynuyorlar arkadaşlar. Dördüncü mühendislik branşı olarak kimya mühendisliğini söylemiştim. Kimya mühendisliği arkadaşlar temel mühendislik branşı. Elimizde aldığımız her türlü kimyasal ürünün geliştirilmesi, üretimiyle alakalı süreçleri kimya mühendisleri takip eder. Ama burada arkadaşlar alternatif branşlar da var. Bunlar malzeme mühendisliği, metalurji malzeme mühendisliği veya metalurji mühendisliği olarak kimya mühendisliğinin artık türeyen yeni branşları var. Bunları da tercih etmeniz tabii ki mümkün ama aralarındaki nüanslara dikkat etmeniz gerekir. Burada endüstrinin aradığı branşlardan birisidir kimya. Dolayısıyla işsiz kalmayacağınızı düşünebilirsiniz. Yani bir şekilde endüstride, sanayide iş bulmanız kimya mühendisliğinde mümkün. Bir diğer mühendislik disiplinimiz arkadaşlar yer bilimleriyle alakalı disiplinler. Bunlar maden, jeoloji, jeofizik mühendisliği gibi disiplinler. İş imkanları diğer mühendislik branşlarına nispeten daha az diyebilirim. Çünkü bölümler çok fazla, mezunlar çok fazla ve iş sahaları nispeten daha kısıtlı. Ama şöyle bir avantajları var. Bu üç branşın da imza yetkisi kullandığını hatırlatmakta fayda var. Dolayısıyla bir maden işletiyorsanız maden mühendisliğinin imzası kesinlikle olmalı. Bir bina inşaatı söz konusu oradaki jeolojik etüdü bir jeoloji mühendisi yapmalı ve imzalamalı veya jeofizik mühendisi de oradaki jeoteknik etüdü analizleri yapmalı ve onlara imzasını atmalı. Dolayısıyla bunlar imza yetkisi kullanan mühendislik branşları. Bu anlamda tabii ki her zaman ihtiyaç duyulacak branşlar ama iş imkanları tabii ki daha kısıtlı diyebilirim.
Mezun sayısında fazla olduğunu dikkate almanızda fayda var. Arkadaşlar, bir zamanların popüler bir mühendislik branşı vardı. O da tekstil mühendisliğiydi. Çok fazla tekstil mühendisi mezun olup piyasaya çıkınca planlama eksikliğinden kaynaklanıyor tabii ki bu mesele. Artık günümüzde çok fazla böyle rağbet görmeyen bölümlerden birisi tekstil mühendisliği. Ülkemizde hakeza tekstil alanında çok ilerideydi. Çok fazla iş imkanına sahipti ama Çin biraz daha sanıyorum bunu ele geçirdi. Ülkemizdeki tekstil fabrikalarının bir kısmı Mısır'a vesaire değişik yerlere taşındılar. Ama günümüzdeki ekonomik koşullar altında sanıyorum iş gücündeki işçilik fiyatlarındaki azalma dolayısıyla tekstil sektörü biraz daha hareketlenebilir diye düşünüyorum. Ama tekstil sektörü hareketlenebilir gibi görsem de tekstil mühendisliğini çok parlak olarak görmüyorum. Çünkü çok fazla mezun var ve iş imkanları kısıtlı. Sanayide çalışmanız gerekiyor ve Türk sanayisi maalesef kendi markalarını yaratabilmiş bir sanayi büyük oranda değil. Tekstil sektöründe hiç değil arkadaşlar. Çoğunlukla fason üreten bir sanayimiz var. Dolayısıyla iş imkanlarının böyle çok büyük olduğunu söyleyemeyiz. İşverenler de fason üreticileri olduğu için sizlere çok büyük maaşlar tabii ki veremezler. Bu anlamda tercih ederken dikkatli olun. Araştırmalarınızı gayet titiz bir şekilde gerçekleştirip o şekilde eğer tekstil düşünüyorsanız tercihinizi yapın. Bir diğer mühendislik branşımız arkadaşlar ziraat ve gıda grubu. Bu ikisini birlikte ele almak istiyorum. Gıda ve ziraat grubu arkadaşlar çok temel branş. Çünkü insanoğlunun en temel ihtiyacı beslenme arkadaşlar. Dolayısıyla ziraat ve gıda mühendisliğinin hiçbir zaman değerini kaybetmeyeceğini söyleyebiliriz. Ama ülkemizde maalesef doğru bir zirai planlama yapılmadığı için bugün artık günümüzde kendi kendine yetebilen ülkeler listesinden biz çıktık maalesef. Ama ilerleyen yıllarda bu problemi gördüğümüz için ziraate ve gıda mühendisliğine biraz daha ağırlık verilebileceğini ben öngörüyorum. Yani şehirlerimiz artık büyük oranda nüfusu köyden çekti. Dolayısıyla köyde nüfusumuz azaldı. Daha böyle artık teknik bir şekilde çalışmaya ihtiyacımız var. Çünkü eskiden bizim ziraatimiz iş gücüne dayalıydı. Şimdi biraz daha tekniğe dayalı hale gelmesi gerekiyor ki tekrar kendi kendine yetebilen ülkeler arasına girebilelim arkadaşlar. Dolayısıyla ziraat mühendisliğinin ben ilerleyen yıllarda biraz daha popülaritesinin artabileceğini düşünüyorum. Ama tabii araştırmanızı dikkatli yapın arkadaşlar. Çünkü çok fazla mezun olan branşlardan birisidir ziraat mühendisliği. Yani nerede iş bulursunuz, ne yaparsınız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Gıda mühendisliği de hakeza her türlü gıdanın üretimiyle alakalı süreçleri takip eden bir mühendislik branşı. Bunlar tabii gıda mühendisleri özellikle Gıda üreten işletmelerin denetimi, kontrolü gibi fonksiyonları sebebiyle imza yetkisi de kullanan bir mühendislik branşı. Dolayısıyla gıda da son derece gerekli ve ölmeyecek bir mühendislik branşı olarak gözümüze çarpıyor. Arkadaşlar, bu mühendislik branşlarını saydıktan sonra en sona bilgisayar mühendisliğini bıraktım. Çünkü neden? Artık herkesin de gördüğü üzere günümüzde artık dünyası dijital bir dünya haline geldi. Bilgisayar mühendisliği onun için bir parlayan mühendislik branşı olarak gözümüze çarpıyor. Ama burada şunu hemen hatırlatayım sizlere arkadaşlar. Bir bilgisayar yazılımını geliştirmek için artık bilgisayar mühendisi olmanıza gerek yok. Bu sizin yeteneğinize, becerinize kalmış. Eğer ki lise yıllarınızda bir takım kodlama eğitimleri aldıysanız, bu hoşunuza gittiyse, keyif aldıysanız ve geliştirebiliyorsanız, bu konuda bir yeteneğinizin olduğuna inanıyorsanız kesinlikle yazabilirsiniz ve yazmalısınız bence. Çünkü önümüzdeki yıllar bilgisayar mühendisliğinin yılları olacaktır diye düşünüyorum. Yani bunu bilgisayar mühendisi olmasanız da dikkat alın lütfen. Çünkü bakın, inşaat mühendisi olarak siz bilgisayarla alakalı bir yazılım üretebilirsiniz veya bir aplikasyon üretebilirsiniz. Bir elektrik mühendisinin elektrikle ilgili aplikasyon üretmesi mümkün. Bir gıda mühendisinin yine gıda ile ilgili, bir ziraat mühendisinin kendi konularıyla alakalı aplikasyonlar üretmesi mümkün. Yani hangi branşta olursanız olun bilgisayarı ihmal etme lüksünüz artık kalmadı arkadaşlar. Dolayısıyla her branştaki arkadaşlarımızın artık biraz daha dijital düşünmesi lazım. Biraz daha bilgisayar becerilerini geliştirerek mezun olması lazım. Bu konuya lütfen hassasiyet gösterin. Her branştaki mühendis arkadaşlarımızın artık yabancı dilinin çok iyi olması lazım. Çünkü uluslararası literatürü takip edebilmek lazım. Dünya ne yapıyor, ne üretiyor, nasıl üretiyor? Bunları takip edebilmek için İngilizceye ihtiyacınız var. Belki Almanca'ya ihtiyacınız var. Eğer bu konularda yabancı dil konusunda yeterliliğiniz zayıfsa bunları da geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Üniversite planlaması yaparken, bölüm planlaması yaparken lütfen sadece 4 sene nerede okurum, nerede gezerim, en iyi sosyal imkan nedir bunları düşünmeyin. O 4 senenin ötesinde meslek hayatınız boyunca seveceğiniz bir bölümü seçin. Keyif alacağınız bir işi yapmayı planlayın ve para kazanabileceğiniz bir iş olsun bu. Yani hayalperest bir şekilde yaklaşmayın meseleye ve becerilerinizi mutlaka geliştirmenin planlamasını yapın. Yani bunu anlamda üniversitelerinizin size sunacağı yabancı dil imkanları, değişim programları, özellikle Avrupa ülkeleriyle değişim programı imkanlarını, burs imkanlarını, staj imkanlarını mutlaka göz önüne alın tercihinizi yaparken. Aksi takdirde arkadaşlar 4 senenin sonunda sevmediğiniz bir işi yapmak zorunda veya iş bulmakta zorlanacağınız bir diplomayla elinizde mezun olabilirsiniz. Dolayısıyla İyi düşünün, iyi planlayın, kararınızı, doğru kararınızı verin ve harekete geçin arkadaşlar. Artık kaybedecek bir vaktiniz yok. Dil öğrenin, becerilerinizi geliştirin. Ne kadar beceriniz varsa o kadar değerli bir elemansınız iş sektöründe, iş piyasasında. Diplomalarınızın çok fazla bir öneminin olmadığını unutmayın arkadaşlar. Diploma iş yapmaz, işi yapan sizsiniz ve sizin becerileriniz. Dolayısıyla tercihlerinizi yaparken bunlara dikkat edin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz veya yorum yapabilirsiniz ki yorumlarınızla güzel tartışmalar olabiliyor kanalımızda. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.